Dropsy is that clown that the folks around town would warn you about. They'd tell you of the monster he became, how he killed his own mother by sparking that circus tent blaze. Dropsy is that clown that the folks around town are wrong about, and he cares for them all anyway, with his signature smile and warm, damp, loving embrace. Dropsy is that clown that has secrets even he doesn't know about. Mysterious mysteries await. With the help of his friends, he'll uncover it all in the end.
Dropsy'de hiçbir karakter konuşmaz. Diyalog baloncukları bile kelimelerden değil, sembollerden oluşur. Yani bu oyun seni dilin ötesinde bir iletişime davet eder. Burada sevgi, anlayış, acıma ve korku. Hepsi sembollerle, yüz ifadeleriyle, müziklerle anlatılır. Bu aslında insanın kalbine en yakın iletişim biçimidir. Çünkü dil çoğu zaman duyguları çarpıtır. Dropsy ise doğrudan kalbe konuşur. Dropsy'nin yüzü korkunçtur. Elleri kocamandır. İnsanlar ondan kaçar. Ama o herkesi kucaklamak ister. Bu zıtlık görünüş ile öz arasındaki en yalın metaforlardan biridir. İyilik her zaman güzel görünmez. Korkunç görünen bir bedenin içinde dünyanın en saf kalbi olabilir. Oyun boyunca bizlere şunu sorgulatır. Ben insanları gerçekten kim oldukları için mi seviyorum, yoksa yalnızca bana güzel gelen yönleri için mi? Dropsy, annesinin ölümünden sonra toplum tarafından dışlanan bir palyaçodur. İnsanlar onu suçlar, taşlar ama o nefret etmez. Her şeye rağmen yardım eder, affeder. Bu modern toplumun unuttuğu bir değeri hatırlatır. Affetmenin intikamdan daha güçlü olduğu gerçeğini. Bu yüzden oyun boyunca Dropsy her yaptığı iyilikle yalnızca başkalarını değil, kendini de iyileştirir.
Her bulmaca yardım etmek üzerine kuruludur. Savaş yoktur, rekabet yoktur. Sadece iyilik yaparak ilerlemek vardır. Bu yönüyle Dropsy bir anti-video oyundur. Çünkü oyun dünyasında ilerlemek genellikle yok etmeye, öldürmeye veya kazanmaya dayanır. Dropsy ise dokunarak, sarılarak ve empati kurarak ilerler. Oyun müzikleri ise pastel renkli görsellerle birleşince duygusal anlamda adeta bir rüya gibi hissettirir. Melankolik ama umut doludur. Karanlık ama sıcak. Dropsy'nin dünyası kabusla çocukluk masalının arasında bir yerdedir. Tam da hayatın kendisi gibi. Dropsy aslında bir palyaço değildir. O, insanın içindeki saf sevgi metaforudur. Dünyada herkesin bir korkusu, bir utancı, bir maskesi vardır. Ama o maskeyi çıkardığınızda geriye kalanın yalnızca sevgi olduğunu hatırlatır bize. Ve Dropsy bize şunu söyler: İyilik bazen yalnızca sessizce sarılmaktır. Yıllar önce oynadığım bu oyun hala kalbimde ve hiçbir zaman unutmayacağım. Beni çok etkiledi ve sürpriz finali ile beni gerçekten çok şaşırtmıştı. Kendinize iyi bakın sevgili dostlarım. Görüşmek üzere.